Selim abi hoş geldin.
Merhaba, merhaba Melih.
Evet, 9. bölüme geldik.
Geldik ya, 9 oldu.
Ya zaman ne çabuk akıyor değil mi?
Öyle.
Bu bölümde herhalde artık iyice günümüze yaklaştık. En son Karpov incelemiştik. Bu bölümde kimdeyiz?
Bu bölümde satranç tarihinin en büyük rekabeti Karpov-Kasparov rekabetinden bir kesit sunacağız. Bu rekabetin biraz tarihine ve hikayesine değinip daha sonra da hani göstereceğimiz oyunun ve o maçın skoruna geçeriz herhalde. Karpov-Kasparov rekabeti neden dünyanın en büyük rekabeti oldu? Şöyle ki her iki oyuncu da formunun zirvesindeydi ve kopmuştu. Yani bugün Carlsen'in nasıl hani tek başına bir dominansı varsa bu 84'ten sonra sadece iki oyuncu var gibiydi. Yani 3 numarayla 1-2 arasında dağlar kadar fark vardı ve maçları sürekli bunlar yapıyordu. Şöyle ki 84 yılında Moskova'da oynadıkları zaman Karpov çok kuvvetliydi, formunun zirvesindeydi. Kasparov da çok gençti, yeni çıkmıştı ve maça hak kazandığında tecrübesizdi. Ve tarihin en büyük başarı öykülerinden biri oluyor. 6'ya gelen kazanır oynuyorlar 84 yılında. Karpov 5-0 öne geçiyor. 5-0. Kasparov'u düşün. Siliniyorsun yani, 6-0 yiyeceksin. Rezil olacaksın yani. Ama limitsiz, sınırsız maç. Yani berabere yaparsan da devam ediyor. Abi Kasparov oradan bir yatıyor. Berabere, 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 berabere. Aylar, aylar sürüyor. 84'te başlıyor, 85'te maç hala devam ediyor. Organizatörler şey diyor ya, salonu boşaltın, burada konser olacaktı falan. İşte ne bileyim cenaze falan var yani. Anlatabiliyor muyum? Artık şey oluyor. Karpov sağlığını yitirmeye başlıyor. Kazanamıyor, yapamıyor 6'yı. Kasparov 5-1 yapıyor, 5-2 yapıyor, 5-3 yapıyor falan derken 48. oyun tamamlandığında Karpov bitap düşmüş vaziyette. Kasparov artık ben kazanıyorum falan modunda böyle maçı iptal ediyorlar ve diyorlar ki kardeşim bu 6'ya gelen kazanır kuralı artık hani günümüz satrancında çok beraber oluyor. Doğru değil. Karpov'a diyorlar ki gel seni bir sene daha şampiyon yapalım. Sen hani tabiri caizse yani de facto şampiyon olarak devam et. Seneye bir daha oynayın. Seneye dediğin 85'in artık sonlarına doğru. Maç yeniden yapılıyor. Karpov 5-3 kazanmış kabul ediliyor.
Kasparov nasıl kabul ediyor bunu?
Kasparov zaten itiraz ediyor. Bağırıyor falan. Hakkım alınıyor, gasp ediliyor falan diye itiraz. 5-3 yenik durumdayken kürsüye çıkıp şovunu yapıyor yani. Kazanmama izin vermiyorlar, bu saçmalıktır falan diyor ama işte tabii 5-3'te yenik durumda. Hani kimin lehine olduğu da tam belli değil. Ama Karpov hakikaten sağlığını yitirmiş. Bayağı bir kilo kaybetmiş. Maç tekrar yapılıyor. Kasparov kazanıyor, alıyor unvanı. 86 yılında Karpov'a bir rövanş hakkı tanınıyor. Özel bir rövanş hakkı. Bu 5-3 öndeyken iptal edildiği için. Bir daha oynuyorlar. Kasparov bir daha kazanıyor. 87 yılında da normal 84, 3 senede bir yapılıyor ya. Normal döngü geliyor. Karpov çıkıyor adaylardan. Bir daha oynuyorlar. Şimdi biz 87 yılındayız. Sevilla'dayız. Satranç severleri düşünsene. Dünyanın en güçlü iki oyuncusu 84'te başlıyor. Maç zaten 6 ay sürüyor. <laughs> 85 yılında bir daha oynuyorlar. 86'da özel bir maç yapılıyor bir daha. 87'de normal. Yani 4 senede 4 maç, ilk maç da çift maç kadar uzun, 48 oyun. Yani tam bir festival, bayram havası yani. Altın çağı denebilir aslında bu dünya şampiyonları maçlarını.
Çok güzel. Ben şu an dünya şampiyonu maçının 6 ay sürmesini çok isterdim açıkçası. <laughs> Dolu dolu yani sürekli analiz yapardık. Bayağı satrancımız gelişirdi diye düşünüyorum. Satranca çok şey katardı. Tabii burada şimdi Nepomniachtchi fanları bana kızabilir ama Magnus Caruana ile 6 ay boyunca maç yapsa <laughs> keşke ve onu izlesek.
Valla 6'ya gelen kazanır oynatırsan olur 6 ay. Çünkü 6. galibiyet almak bu bayağı uzun sürecek günümüzde.
Çok uzun sürer, evet.
Hatta bir tane gazeteci var, Avrupalı gazeteci. Moskova'ya onu kurumu maçı takip etmesi için yolluyor. Adam 6 ay orada kalınca Rusça öğreniyor, dönüyor. <laughs>
<laughs> Bu çok güzelmiş.
Tistam.
<laughs> Çok güzelmiş bu.
Tistam. Adam Rusça öğrenmiş artık. Yani markete gide gele gide gele.
<laughs> Çok güzel.
Döndüğünde şey demişler ya sen niye gittin? Sen kimdin ya falan. Abi ben işte maçı takip etmiyorum. Hangi maç falan? 6 ay geçmiş.
<laughs> Çok iyi. Bu satranç kilo verdirir hikayesi de buradan çıkıyor büyük ihtimalle, değil mi?
Karpov'un hikayesi olabilir. Evet.
Evet, buradan çıkıyor. Peki istersen maça geçelim şimdi.
Evet. Sevilla 87'de Kasparov dünya şampiyonu ünvanında 24 oyun oynamaya başlıyorlar. Yeni kural 12-12'de de Botvinnik yıllarında olduğu gibi ünvan şampiyonda kalıyor 12-12 olursa. 23. oyunda skor eşitken Karpov öne geçiyor. 12-11 yapıyor. Kasparov beyaz taşlarla oynuyor. Son oyun 24. oyun tahtaya geliyor. Sen nasıl bir açılış seçerdin? Nasıl bir strateji uygulardın? Saldırır mıydın? Yavaş mı oynardın? Ne yapardın?
Ya, muhtemelen çok agresif bir açılış seçerdim diye düşünüyorum. Bir de Karpov özellikle bekleyerek bir şey elde edeceğimi düşünmüyorum.
Kasparov tam tersi düşünmüş. Antrenörüyle yaptığı toplantıda demişler ki çok konumsal, sakin bir devam yolu oynayalım. Karpov'un sinirlerine oynayalım ve yavaş manevra, yani onun stiliyle onu vurmaya çalışalım diye böyle reti oynuyor zannedersem. At F3 C4'lü bir şey oynuyor, B3'lü. Anormal bir şeyler yapıyor ve Karpov hakikaten hata yapıyor bir yerde. Ufak bir üstünlük elde ediyor Kasparov ve şu an önümüzde duran mevcut konuma ulaşılıyor. Beyaz bir er önde. Aynı kanatta tabii atın belki daha tercih edilebilir bir hafif figür olduğunu söyleyebiliriz. Bu vaziyette Karpov çok ağır bir hata yapıyor ve Kasparov'a kazanç konum bırakıyor. Analizler burada siyahın beraberlik şanslarını çok iyi olarak değerlendirmiş. Bu konuda hamle siyahta.
Gene senin tabii bir değerlendirmeni almak isterim.
Burası çok zor gözüküyor bence siyahlar için. Objektif olarak belki bilgisayar savunacak yine ama pratik olarak kim düşmanın başına gelmesin <laughs> diyorum yani şu pozisyon. Özellikle kaybettiğin zaman son kritik maçtasın yani.
24 son. Evet, son oyun.
Yani son oyundasın. Çok çok zor yani. Siyahla bunu savunabilmek çok zor bence.
Kasparov bu oyun daha evvelinde zannedersem Ajurne'ye gidiyor. Kasparov daha sonra bir YouTube röportajında şöyle diyor. Ajurne için geri döndüğümüzde, yani devam etmek için tekrar masaya geldiğimizde Karpov'un çok huzursuz ve stresli olduğunu sezdim diyor. Yani pozisyon hala kazanç olmamasına rağmen Karpov'un kaybedeceğini anladığını düşündüğünü belirtiyor Kasparov. Tam dediğin gibi yani bu konumun zor olduğunu o da bilmez mi? Karpov burada beyazlarla artık hani <laughs> biraz yani Karpov burada beyaz olsa artık hani çocuk gibi sevinir, hani şeker bulmuş.
Biraz anlıyordur muhtemelen. <laughs>
Herhalde burada Karpov da pozisyonun zorluğunun farkındaydı ama kendisine yakışmayacak bir hata yapıyor. Önce doğru savunmaya geçelim. Burada diyorlar ki şah G7 oynayıp bekleyeceksin. Duruma göre belki bir yerde ileride G5 ile mecbur kalırsan savunabilirsin. Ama Karpov burada ciddi bir hata yapıyor ve H5 sürüp G6 piyonunu sabitliyor ve beyaza bir piyon daha koyuyor. Şimdi artık çift zayıflık prensibi E6 G6 ikisini birden savunmak mümkün olmayacak ve analiz edeceğiz seninle, bayağı burada iyi analiz yapmamız lazım. H5'ten sonra sana çok çarpıcı bir şey söyleyeyim. Vezirler değişildiğinde beyaz kazanıyor artık. Vezirler değişildiğinde hayal et. E4 E5 sürüyorsun. E4 E5 F4 sürüyorsun. Fixliyorsun. Fillen bir G6'ya B6'ya basıyorsun. Şahı çıkıyorsun ve kurtulamıyor. Şimdi tabii biz böyle körle analiz yaptık ama oynatarak göstereceğiz. Hamlelere geçelim. Vezir C6 oynamış Kasparov.
Ben burada bir araya gireceğim. Vezir G5 düşünüyordum çünkü.
Vezir G5.
Tamamen doğaçlama bir analiz olacak ama burada bir siyahla bir iki hamle yapmaya çalışabilir misin?
Hı. Tabii ki. Ay ne kadar zor bir konuymuş ya. Şah G7 oynayacağım tabii ki, değil mi?
Tamam. Peki örneğin bir tane bekleme hamlesi yapayım. Şah F1 oynadım.
Tamam, atla oynamak durumundayım sanırım. At D7. Aa, at H7. Neyse tamam, at D7.
Hı.
Veziri sökmek şimdi biraz cazip gözüktü. Kasten gittin ya oraya. Peki at D7 olsun. Piyonları ilerletmeden bana dokunamazsın herhalde kolay kolay.
Evet. Şimdi şeyi hesaplıyorum. G4 sürebiliyor muyum?
Ha, o zaman o macera hiç girmeyelim. Ben sana vursam bir kış çekeyim. <laughs>
<laughs>
Herhalde bu G4 H5 fikri etkili ama bu şekilde herhalde şey yapıyor.
Aha.
Engelliyor.
Peki senin bu at H7'ne izin vermeden G4 H5 deneyebilir miydim?
Deneyelim. Nasıl yapacağım?
Şahım G2'deydi. Hemen G4.
Hemen G4. Almak durumundayım herhalde.
Büyük ihtimalle.
H5.
Belki at H7 ama yo, o da çok iyi gözükmüyor.
Vezir G4 alacaksın.
Vezir G4 at F6.
Evet, at H7 belki olabilir mi?
At H7 bakalım.
Başka hamle görmüyorum çünkü.
Evet.
Var mı hamle?
Yok, ben de göremedim. Çok aşırı zor bir konum hakikaten.
Şimdi veziri istiyorum. Ama burada H6 sürsem kazanır mıyım?
Çok iyi duruyor. Bu da çok iyi duruyor.
H6 sürsem kazanırım gibi duruyor değil mi?
Pekala, ben şuna bakmak istiyorum. Burada belki de birden fazla kazanç metodu da olabilir. Yani senin tavsiyen de yeteri kadar etkili olabilir. Ama mecbur bıraktın beni, değil mi? Vezir G5 geldi.
Bence şah G7 tek hamle.
Tek hamle, evet.
Çünkü Zugzwang'da kalacaksın. Şimdi şunu izleyicilere göstermek adına söylüyorum.
Aa, pardon. Direkt at H7 oynayabilirim. Unuttum.
Vezir
HG almadan.
E5 şah.
Vezir F6 oynamalıyım herhalde.
Evet, vezir F6 bence de. Vezir C7 şah, vezir F7 değil mi? Şimdi alıp alıp GH5 alıyorum.
Vezir F7 oynayamam.
Evet, vezir F7 oynayamıyorsun.
Tamam. Kaçacağız H8'e. Eyvah.
<laughs> Peki şah çekeyim bir tane daha. C8'den D7'den çektim.
Üstüme üstüme geliyorsun. Tamam. Neyse, fazla gelemez.
<laughs> Peki şimdi G5 sürsem.
Çok iyi duruyor ya. Ben inanırım. Bunun da kazançsa hiç şaşırmam yani.
Aha. Kazanç gibi duruyor. G5 zaten bitti gibi sanki.
Evet. Güzel, bunu mesela kontrol etsin takipçilerim. Melih Yurtseven'in Karpov Kasparov oyundaki analizi. Yani bu alternatif kazanç metodu oluyor mu?
Chessbase'e yollayayım mı bu analizleri?
Bence enteresan olur. <laughs> Şaka yapmıyorum. Bu çünkü çok çok önemli bir oyun. Mutlaka analiz edilmiştir ama ben görmedim daha önce bu fikri. Konumuz buydu. Vezir C6 dedik. Vezir E7, fil D3, vezir F7, vezir D6. Kasparov acele etmiyor. Yavaş yavaş sıkıştırıyor rakibini. Şah G7, E4, şah G8. Siyahın beklemekten başka yapacak bir şey yok. Şimdi fil C4, E6'ya baskı uyguluyor. Şah G7, vezir E5, şah G8, vezir D6, böyle bir hamle tekrarı olmuş. Burada da daha önce de belirttim. Ajurne olduğu için belli aralıklarda, yani bu oyun sonu çok uzun sürerse bir daha ajurneye gidilebilir. O yüzden saldıran taraf hamle tekrar etmekten çekinmiyor, vakit kazanıyor. Şah G7, tabii ki beyaz hamleyi değiştiriyor. Fil B5, şah G8, fil C6. Şimdi beyaz fikri uygulamaya başlıyor. Vezir A7, vezir B4, vezir C7 ve şimdi asıl hamle geliyor. Vezir B7. Melih burada hemen analiz yapacağız. Bu vezirler değişilebiliyor mu? Vezirler değişildiği zaman beyaz nasıl kazanıyor? O H5 hamlesinin neden gaf olduğu şimdi ortaya çıkacak. Normalde vezir değişmek istemezsin böyle bir konumda, değil mi? Katiyen yani, bu kadar zayıfken şah. Ama şimdi analiz yapıyoruz. Karpov burada vezirini kaçıyor, ben hatırlıyorum. Ama bakalım nasıl kazanacak. Vezir çarpı B7, fil çarpı B7. Melih buradaki kritik analiz şu. Birçok hamle olabilir ama beyazın vezirleri neden değişebildiğini gösteren kritik analiz şu. Siyah at D7 oynatalım. Atını hemen çıksın. Şimdi F4. Eğer E5 sürmeye kalkarsan ata basabilir en basitinden. Şah F7. Şah F3, acele etmeyelim.
Şah E7 ve E5. Sana açılışta söylediğim konum. Burada siyahın atıyla hiçbir tehlike yaratamadığını görüyoruz. Ve beyaz şah yavaş yavaş gelecek ve G6'ya bastığı zaman işte G5 süremediği için siyah F4'e izin vermeden G5 sürebilseydi siyah kurtulma ümidi olacaktı. Şimdi o da yok. Biraz oynayalım burada. Tamamen konumu göstermek adına ne yapayım? Atlan bekleyeyim böyle mesela at F8, şah E4, at D7, şah D4. Tavsiyem varsa söyle ama işe yaramayacak herhalde. At F8, şah C5, at D7, şah, şah, C6, at F8, geldik. At D7, file 4 herhalde.
Evet.
File 4, at F8 ve şimdi pas geçtiğim zaman sıkışmaya başlıyor. D3'ten mi geçeyim pas?
Olur, D3 iyi.
Ve hamlesiz kalıyor. Çift zayıflık prensibi yüzünden kaybediyor.
Şah F7 tek hamle.
Yaklaşacağız. D6'dan herhalde.
D8 de olabilir.
Tamam.
Hangisi?
D6'dan belki piyona basarım diye.
Olur. İkisi de çok iyi gözüküyor.
İkisi de çok iyi.
İkisi de kazançtır yani.
Boğularak burada gidiyor oyun.
Evet. Evet.
Pekala, vezirler değişilemediği için şimdi oyuna dönüyoruz ve izleyicilerimiz hemen anlayacak, siyah çok büyük tavizler vermek zorunda kalıyor. Burada vezir takasına giremeyeceğini gören Karpov, vezir D8 geri çekilince şimdi artık fikri uyguluyor Kasparov. E5. Yani ne olmuş oldu? İstediği yere ulaşabiliyor beyaz vezir. Yani 7. yatay mı? 7. yatay. Başka bir yere gitmek istiyor. Nasılsa takastan kaçmak zorunda olduğu için. Çok pis bir durum aslında yani. Tam normalde taş değişmek siyah isteyecek belki vezirler en azından ama yapamıyor.
Evet, evet. Hı hı.
E5, vezir A5, file E8, vezir C5, atı tutmuş. Vezir F7 şah çekince de şah 8, file A4, vezir D5 şah, şah H2, vezir C5, fil B3, E6'ya yüklenmiş tekrar. Vezir C8, Karpov hem atı hem E6'yı tutmuş. Şimdi Kasparov oyunu bitiriyor. Fil D1, vezir C5, şah G2'den sonra konumu savunamayacağını anlayan Karpov çekildi ve skor 12-12 oldu. Kasparov ünvan sahibi olarak çıktığı bu müdafada 12-12 sayesinde ünvanını koruyabildi ve Karpov aslında ne kadar şampiyona denk ve kuvvetli bir oyuncu olduğunu göstermiş oldu, ünvanı geri alamadı. Aslında bir nevi ufak bir yenilgi olmuş oldu. Tabii hikayeye devam etmeden önce burada neden kazandığını da anlamamız gerekiyor. Şah G2'den sonra siyahın hamlesi mi yok Melih? Ne yapsın? Vezir C8 mi dönsün?
Ya beklemeye devam etsin. Herhalde fil F3, fil E4 gelip G6'yı alacağım.
Ha evet. Fil F3 savunamıyor. Hiçbir şekilde savunamıyor, evet. Evet. Yok. Çok basitmiş. Çok teknik bir oyun. Yani Kasparov'u normalde böyle bilmeyiz ama o Karpov'la mücadelesinde Karpov'un o konumsal ve ağır oyununu ilk başlarda dayak yiyerek aslında onu göre göre Kasparov bir evrim geçiriyor. Yani çok komple bir oyuncu haline geliyor. Zaten çok agresif.
Bir de o Karpov'dan o konumsal satranç inceliklerini de öğrenince onu bu şekilde de yenebilecek kadar hani komple bir şampiyon haline geliyor. Bu mesela tipik bir Kasparov oyunu değildir ama Kasparov'un böyle de çok fazla mücadelesi oyunu var aslında.
O zaman şu yorumu yapabilir miyiz? Kasparov'u Kasparov yapan özelliklerden bir tanesi de Karpov gibi rakibinin olması diyebilir miyiz?
Kesinlikle Özgür Akman dedi ya, o Carlsen'in bir Karpov yok diye sizin yayınınızda.
Aha.
Çok doğru bir yorum. Yani Carlsen'i daha iyi bir oyuncu yapabilmek için onun çok zıttı ve en az onun kadar kuvvetli, böyle taktik oyunu çok çok iyi olan ve hani ondan maç alabilecek kalibrede bir adam lazım ki hem satranç dünyası böyle iyice renklensin hem de hani Carlsen oyunun belli alanlarında geliştirmek zorunda hissetsin. Şimdi Kasparov bu evrimden geçti. Yani Karpov'a karşı böyle konumsal oyunlar oynayamazsam bu adama karşı bir şansım olamayacak. Bunu antrenörleri mutlaka ona tembihlemişlerdir ve kendini çok çok iyi yetiştirdi. Tabii ki en büyük öğretmenlerinden biri Karpov ve 5 tane maç yapıyorlar Melih. Bir tanesi çift maç gibi desen 120 tane mi 140 küsur tane oyun oynuyorlar. Çok kısa bir süre içerisinde ve çok üst düzey oyunlar.
Evet. İkisi de gelişmiştir muhtemelen.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bu arada aslında belki katılmayabilirsin ama Magnus'un da bence geliştirecek birisi Caruana. Yine bu Caruana'yı ön plana atıyorum ama çünkü hesap gücü inanılmaz. Yani bence şu an dünyanın en iyi hesap gücüne sahip oyuncu bu arada Caruana bence. Bilgisayara çok yakın <laughs> yani o kadar. Hani bilgisayardan biraz kötü bir hesabı var bu yani. Hani kötü bir laptopla analiz etmişsin gibi bir hesabı var yani. Fakat işte bir kere dünya şampiyonluğu maçı yaptılar. Hani çok fazla o rekabet olmadığı için bu da gösterilemedi ve sanki Caruana'nın çok ufak bir eksiklikleri var. Onları tamamlayınca çok daha iyi yerlere gelecekmiş gibi hissediyorum. Bu videoyu not edelim. Bölüm 9. 4-5 yıl sonra değerlenir buralar. <laughs> Ben demiştim Caruana çok iyi yerlere gelecek diye. Bu 4-5 yıl sonra bakarız bu videoya tekrardan.
Carlsen'den muhabbeti açman iyi oldu çünkü son bölümümüzde de 10. bölümde de Carlsen'in artık bir mücadelesini inceleyeceğiz ve onun da biraz dünya şampiyonluğu serüvenine değiniriz. Çünkü kariyerini, dünya şampiyonluğu kariyerini noktaladığını açıkladı. Tabii ileride ne olur bilinmez ama en azından şu an bu bilgiler ışığında hani Carlsen'in ünvanı alışı ve sonraki maçlarla ilgili hani güzel böyle bir gafla birlikte yayın yapabiliriz. Karpov-Kasparov rekabetiyle ilgili son birkaç şey eklemem gerekirse dünyanın en büyük rekabeti gerçekten. Oyuncular ikisi de yani biri 10 sene şampiyon kalmış, biri 15 sene şampiyon kalmış. Yani koca bir jenerasyon, hatta iki jenerasyon, 3 nesil Karpov-Kasparov maçları ve rekabetiyle büyüdü, satrancı sevdi, öğrendi. Kesinlikle tavsiye ederim. Carlsen kendisine şöyle bir soru yöneltildiğinde eğer zamanda yolculuk yapabilseniz veya o dakika hani ışınlanabilseniz bir lokasyona hangi dünya şampiyonluğu maçını başından sonuna takip etmek isterseniz dendiği zaman dedi ki ya Capablanca Alekhine ya da 1987 Sevilla Kasparov-Karpov maçı dedi ve daha sonra heyecanından dolayı muhtemelen 87 maçı olurdu dedi. Çünkü Capablanca Aleyhinde Aleyhin skoru açıyor ve hep önde götürüyor ikinci yarıdan itibaren. Ama burada Melih tam bir boks maçı gibi, yani fark hiç açılmıyor. Son oyuna girildiğinde heyecan dorukta ve tiebreak hiçbir şey yok yani artık. Sonuç belli oluyor o gün. Beraberlikte ünvan kaldığı için herhalde 24 oyunluk bir maraton olarak düşündüğümüzde işte bu Karpov-Korchnoi da muazzam bir heyecandı. Bu da böyledir. Çok nadir yani bu son oyuna kalma durumu 24'lüklerde.
Hı hı.
Ama bu onlardan biriydi.
Evet, kesinlikle gelmiş geçmiş en büyük mücadele bence de. Ve şu an tabii ki bilemiyoruz. Belki önümüzdeki 50 yıl, 100 yıl kırılamayacak da yani bu gerçek. Hani hiçbir zaman belki bizim ömrümüz yetmeyecek <laughs> onları görmeye bilemiyoruz yani.
<laughs> Belki de, belki de.
Bu bölüm de bayağı keyifliydi bu arada. Hani
Konumu beğendin yoksa yani.
herhalde Kasparov Karpov olmasından kaynaklıydı. Tabii ki burada şimdi biz bu seriyi neden izliyoruz? Entrika istiyoruz biz. <laughs> Biz böyle ihanet istiyoruz. <laughs> Hani o Flora güvenmediği bölümleri istiyoruz.
Evet. Aa, o felaket ya.
İşte Korchnoi ile Karpov arasındaki o nefreti istiyoruz ama bu da dünyanın en büyük mücadelesi ve çok saygı duyulacak. Gerçekten çok büyük iki oyuncu. Bir de günümüze yaklaştığımız için de iyi hissetmiş olabilirim <laughs> belki.
Evet. Olabilir. Ya şöyle söyleyeyim, Karpov artık 40'ını aşmasına rağmen bu 87 demiştik. 90'da bir daha Kasparov'un karşısına çıkıyor. Bir daha yeniliyor. Ama mesela 93 yılında, 92 yılında Kasparov'un önünde çok böyle büyük turnuvalar, bu Wijk aan Zee'yi falan, Hollanda turnuvasını kazanmışlığı falan da var. Yani Karpov da zannedersem artık 2000'lerin sonlarına doğru artık iyice çaptan düşüyor. Yani korkunç bir rekabet. Yani mücadeleleri 80'lerin başında başlıyor. 20 sene boyunca müthiş bir savaş var aralarında. Yani hem özel turnuvalarda hem ünvan maçlarında hem işte arada böyle işte Rapid Blitz etkinliklerde de karşı karşıya geliyor. Orada da böyle dişe diş kana kan. Onların da biraz limoni başlıyor ilişkiler ama sanırım sonradan biraz toparlıyorlar.
Bu güzel hikaye için ve bu güzel bölüm için tekrardan teşekkür ediyoruz. Bu bölümü de bu şekilde sonlandırmış olduk. Planlanan süreye göre artık son bölümümüz kaldı. O da 10. bölüm ki tabii ki bir sonraki bölümde bunu daha çok dile getireceğim ama taraftarlar tekrar Selim Çıtak'ı çağırırsa neden devam etmeyelim bu seriye ki o taraftarlardan birisi de ben olacağım, emin olabilirsin. <laughs> Çünkü çok keyifle gerçekten burada kamera arkasında bile çok büyük keyif alıyorum. Tabii bana maçları önceden göstermemiş olman, anlatmamış olman da çok büyük etkisi var. Bana da bir heyecan katıyor yani bu hikayeler.
Süper.
Tekrardan teşekkür ediyorum ve bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere.